Allah razı olsun bunu yapandan, imal edenden, bizlere bunu <laughs> gönderenlerden diliyoruz. Ne dilekleri varsa kabul olsun diyoruz. Çok çok teşekkür ederim.
Fındık gel, nasıl fındık?
Fındık harika.
Makine çekiyor mu bari?
Evet.
Hızlı ver az, hızlı ver az.
100 yılın mucizesi, 100 yılın.
Harbi mi diyorsun?
Emin ol 100 yılın mucizesi.
Bahçeler çekti mi fındığı?
45 metre, 50 metre aşağıdan çektik.
Burası neresi burası?
Burası Gölevi Mahallesi, Şeyh Yunus Emre mevki.
Ordu mu?
Ordu Ünye.
Ordu Ünye'de bu makine çalışmaz diyorlar da.
Bu çalışmayanlar uzmanına gelsin, uzmanına. 35 yıllık patozcuyum ben. İlk defa hayatımda onay verdim bu makineye. Şimdiye kadar çıkanların hiçbirine okey vermedim.
Makine tanesi nasıl tanesi?
Harika, her şey harika. İstediğin şekilde ayarlayabiliyorsun. Bir de traktöre gazı verdiğin zaman boşa gitmiyor. Boşa çalışma derdi yok. İşi hızlandırabiliyor.
Anladım. Onay verdin yani.
Evet, gerçekten harika. Yüzyılın buluşu.
Adını soyadını söyle bari de.
Abdullah Öngören. Ordu Ünye, Gölevi Mahallesi Küçüktepe mevkii sakinlerinden.
Yer eğimli mi yerler, bahçeler?
Efendim?
Bahçeler eğimli mi?
%70-80 eğimli. Yani benim bu makinede ilk tespitim şahsen bu makine eğimli verimli bahçelerde daha güzel iş görür. Düzden daha fazla iş görür.
Süleyman abi nasıl sence fındık?
Güzel.
Güzel değil mi?
Tahminimden iyi. Ben bu kadarı da tahmin etmiyordum.
Engin abiye selamın söylemek ister misin abi?
Selam söyle. Patozu satıyorum, bana bir müşteri bulsun.
Fındıkçı için ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Bir ton fındığı olan da bu makineyi alacak. Almak zorunda. 10 ton fındığı olan bu makineyi alacak. Yani bizim sonuç, bizim gidişat buna doğru yöneliyor. Yemeci çalışmıyor, fındıkçı çalışmıyor. Adam Diyarbakır'dan geldi. Ben 15 seneden beri Diyarbakır'dan arkadaşlar bana fındık topluyordu. Geldi bu sene yerimi beğenmedi. 15 sene aynı yerde fındık toplayan arkadaş yerimi beğenmedi. Bu sene dedi senin yerin hayır. Ya ben aldım kazma küreği elime de bu yeri ben bay yapmadım ki. Adam gerisi geri gitti. Ben tuttum bu makineyi aldım. Allah razı olsun bu makineyi yapandan, meydana çıkarandan.
Nasıl amca, memnun musun makineden?
Canavar, canavar.
Amca makine nasıl makine? Güzel mi? Beğendin mi makineyi? Çok güzel, çok güzel. Şahane, şahane.
Abi makine nasıl makine? Güzel mi? Abi makine nasıl? 10 numara, 10 numara.
Hasan abi nasıl, fındığı çekiyor mu makine?
Bulduğunu yiyor.
Çekiyor mu? Fındığı çekiyor mu?
Çok süper.
Taneyi nasıl yapıyor taneyi?
Taneyi de çok güzel yapıyor.
Bak nasıl çalışıyor. Bak marifetlerine. Bak. Bak marifetlerine. Allah'a şükürler olsun. Allah razı olsun.
Cevdet abi nasıl?
Çok güzel, iyi şu anda ama bakalım şimdi çuvala bakacağız.
Bakacağız, hadi bakalım.
Çuvala bakacağız. Buradan kediler de götürüyor bunu.
Maşallah hiç de yaprak yok ha. Tertemiz.
Nasıl?
Tertemiz, hiç yaprak yok diyor.
Burada var, bizim burada fındıkta yaprak yok.
Gel Cevdet abi bakalım taneye.
Ha?
Taneye bakalım gel.
Al ver birine de. Al.
Dur dur, abi bu kaba fındık. Gel. Abi çekti mi?
Nasıl Cevdet abi? Ferrara'nın değerli tarım bahçesindeyiz. Bugün Çinliler, Japonlar, İngilizler, İtalyanlar, ne ararsan var. 72 milletten insan var burada bugün. Fındık yine yemyeşil, sağ olsun Ferrara.
Fahri abi nasıl makine abi?
Süper, süper, şu anda çok iyi.
He? Tanede sıkıntı var mı?
Yok, şu anda hiçbir sıkıntı yok.
Çekmede sıkıntı var mı? Bakalım, bakalım mı taneye? Evet, bugün Ünye Düzsaylan mahallesindeyiz. Mustafa Kılıç abimizin aldığı makineyi deniyoruz. Abi ben makine görmeden almam dedi. Denemeden almam dedi. Biz de deneyelim abi, sıkıntı yok dedik. Evet, fındığı şu anda toplayan 30 senelik patozcu Hasan abi. Hasan abi nasıl abi makinenin durumu?
Makinemiz şu anda göründüğü itibariyle güzel.
Çekişinde
Evet, az hava rutubetli.
rutubetli. Şu anda yerler ıslak abi.
Evet, ot kuru olsa daha güzel olacak. Emişleri güzel. İnsanlığa büyük bir hizmettir. Herkese hayırlı olsun. İnşallah geleceğin kurtarıcısı olmuştur. Yani gelecekte insanlığı kurtarmıştır. İnsanlar işçiden, işçi ama amale derdinden, yorgunluktan, sıcak havadan koruyacaktır. İnşallah kurtaracaktır.
Özellikle fındıkçı çiftçilerimize diyoruz ki biz geldik burada arkadaşlarımızla birlikte Engin Tarım'dan, Hasat Tarım'dan makinemizi aldık. Denemesini de yaptık. Randıman sonuç aldık. Bundan sonra herkese tavsiye ediyoruz. Yani bu makine iş görür, ihtiyacı görür, işçiye de ihtiyaç yok.
Turgut nasıl makine hacı?
Abi süper makine ya. Şuraya baksana ya. Patoz gibi çekiyor aynı patoz. Sırık mırık hepsi gidiyor.
Hacı tarlan da çok temizmiş ha maşallah ya.
Abi gazela baksana ya.
Sen tarlayı temizlemek için mi aldın bu makineyi ya?
Abi deneme yeri böyle olacak işte. Millet görsün nasıl yerde makine çalışıyor.
İyi abi, güzel. Hayırlı olsun. Buyur canım.
Evet Fahri abi bugün geldik makineyi kurduk. Nasıl abi makine, memnun musun?
Makine şu anda çok güzel. Yani dövmesinde, temizliğinde en ufak bir sıkıntı yok.
Toprak falan abi.
Yok.
Toprak.
Gayet güzel. Yaklaşık bizim çalışmamıza göre bir 8-10 dakikada bir çuval dolduruyor. Bu da daha da aşağı düşebilir. Yani bir 6-7 dakikaya düşebilir. Biraz daha iyi malzeme verirsek.
Yeni yeni vuruyorduk ya. Farklıydı abi, görünce